Evet, hepiniz hoş geldiniz. Buradan harika görünüyorsunuz. Türkiye'nin her yerinden gelen mavi yıldızlar, mavi profesyoneller. İyi ki buradasınız, iyi ki mavisiniz, iyi ki Coldwell Banker'sınız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi öncelikli olarak 2021 yılından bahsedeceğim. 2021 Coldwell Banker Türkiye tarihinin şu ana kadarki tüm rekorlarını egale ettiğimiz, neredeyse iki katına çıkardığımız muazzam bir yıl oldu bizim için. 2021 yılında 2020'ye göre portföy sayımızı %230 oranında arttırdık ve 9500 aktif portföye geldik. Bu muazzam bir şeydi ve yıl içerisinde aldığımız yeni portföy sayısı 70 bini buldu. Bundan dolayı her birinizi, çünkü ilk başladığımızda şunu söylemiştik, Türkiye'de sokakları maviye boyayacağız demiştik. 70 bin ayrı portföyü alarak gerçekten artık Türkiye'yi maviye boyamaya başladık. Bundan dolayı sizlerin her birine ayrı ayrı, ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İşlem sayımız 2020'ye göre 2021'de %51 arttı. İşlem sayısı bizim için ciro artışımız kadar önemli bir şey. Çünkü işlem sayısı arttığı müddetçe, işlemlerimiz arttığı müddetçe gelecek yıllara doğru kazancımızın da teminatı aslında ciro değil, işlem sayısı bizim için. Hizmet bedeli gelirimiz 2020'ye göre %98.6 oranında arttı. Bunun için de her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hizmet bedeli gelirimizin artışında 2020-2021'deki artışta özellikle tek işlemle, büyük işlemle, bir işlemle yapılan bir hizmet bedeli artışı değil. İşlem sayısının artışına mütekabil artan bir işlem sayısı. Dolayısıyla genele yaygın, genelde tüm profesyonellerimizin başarısıyla elde ettiğimiz bir gelir artışımız oldu. 2021 şu ana kadarki 8 yıllık Coldwell Banker Türkiye tarihindeki en büyük, en güçlü büyüme yılımızdı. 55 yeni ofis aramıza katıldı 2021 yılında. Sizlere Temmuz ayında açıklamıştık. Temmuz, Ağustos, Eylül ciro başarılarından dolayı 45 gayrimenkul danışmanımızı, 25 brokerımızı, Üçüncü çeyrek başarısına istinaden Aralık ayında hepimiz birlikte gurme turu yaptık ve muhteşem bir tur geçti. Daha sonrasında da Ekim, Kasım, Aralık'taki başarılı gayrimenkul profesyonellerimizle beraber Doğu Ekspresi Kars turu yaptık. O da gerçekten inanılmaz masalsı bir turdu. Şu anda o tura katılanlar, gurme turuna katılanlar kimler içimizden? Bayağı var. Kars turuna katılanlar kimler? Kars nasıldı arkadaşlar? Güzel miydi? Evet. 2021 Temmuz'da yine deklare etmiştik. 2021 Temmuz'da şunu demiştik. 2021 yılı içerisinde ciro olarak her bir bölgeden, 5 ayrı bölgeden ciro birincisi, işlem birincisi, portföy birincisi. 2020 yılı itibariyle başlayanların 5 ayrı bölgedeki ciro birincisi ve özellikle de benim en çok desteklediğim ve değer verdiğim şeylerden birisi 30 yaş altı 5 ayrı ciro birincisi, 5 bölgenin ciro birincisi gayrimenkul danışmanlarımızı Amerika Cem Blue'ya götüreceğiz dedik ve 25 arkadaş bu ödülü kazanmaya hak kazandı. Onlar Ali Rıza Çavuşoğlu, Serap Yeni Hayat, Mehmet Emin Taştan, Ömer Akkuş, Gülşah Yalnız, Sena Aladağ, Arzum Altınbozar, Nuran Ertekin, Can Çalışal, Emre Bezgin, Alişan Zafer Palut, Ayçe Turan, Cemile İsayeva, Seher Aydoğan, Bartu Başaran, Volkan Ökten, Eşref Korkmazgöz, Kerem Yenice, Osman Nuri Karagöl, Ahmet Can Küçük Türkeş, İlker Polat, Volkan Affan Kanıgür, Rıfat Gürkan, Barış Çeliktürk, Hüseyin Kambur, Onur Kolukısa, Süleyman Aktaş, Fatih Rahvalı, Sevgi Hançer, Ömer Aslan, Sezgi Bilge, Abidin Şahin. Bu arada 25 danışmanımız, 25 brokerımızdı. Brokerlara da geçtik. Gurur Aras, bu arada Sühran Hanım mı Gurur Bey mi? Onu tam emin değilim. Büyük bir ihtimalle Sühran Hanım mı olur? Ha, tabii ki Sühran Aras. Evet, yanlış yazmışlar. <laughs> Ayhan Kaya, İbrahim Aydıner, Tarık Ordu, Uğur Sezginer, Hacı Bektaş Önal, İbrahim Kaya, Hakan Çağlayan, Erdal Ertukoğlu, Fatih Çevik, Koray Yoldar, Uğur Canyurt, Oğuzhan Yıldırım, Aylin Penin Onar, Metin Sığırtmaç, Bumin Arafat Keleş, Bünyamin Uludağ ve Hüseyin Öner. 50 profesyonelimizi de yürekten kutluyorum.
23-26 Ekim'deki Amerika Gen Blue Kongresi'nde inşallah onlarla beraber muazzam bir vakit geçireceğiz ve Coldwell Banker'ın gücünü, aslında globaldeki gücünü de hep birlikte onlarla beraber göreceğiz. 1 Mart tarihinde nerede yapılacağı belli olacak. Zaten kendilerine de bilgi vermiş olacağız. Her ay başarılı mavi yıldızlarımıza sertifika göndereceğiz dedik. İşlemde, portföyde ve ciroda başarılı olan mavi yıldızlarımıza her ay ofislerine sertifikalarını göndermeye başladık. Şimdi 2022 yılı birinci çeyrek ödülü olarak, yani Ocak, Şubat, Mart ödülü olarak danışmanlarda bölgeselde ciro birincisi 5 danışmanımızı, işlem birincisi 5 danışmanımızı, portföy birincisi 5 danışmanımızı, Young Blue dediğimiz 2021 1 Ocak'tan sonra başlayanlardaki ilk 5 danışmanımızı ve 30 yaş altı 5 danışmanımızı, 25 gayrimenkul danışmanımızı ve ofislerimizde ciro birincisi 5 brokerımızı, işlem birincisi 5 brokerımızı, portföy birincisi 5 brokerımızı, recruiting birincisi 5 brokerımızı, toplam 45 profesyonelimizi Ocak, Şubat, Mart ödülü olarak Karadeniz Batum turumuna büyük bir ihtimalle 26-29 Mayıs tarihleri arasında Karadeniz Batum turunda onlarla birlikte olacağız ve o başarıyı birlikte kutlayacağız. Şimdi Ocak, Şubat, Mart itibariyle ben bu turda olacağım diyen, bu iddiada olanlar kimler? Ha, süpersiniz. Harika. Evet. CBC Club'ı Temmuz 2021 itibariyle kurduk ve kurarken, markayı alırken çok hayal ettiğim bir şeydi. Ticari gayrimenkulün içinden gelmiştim. Ticari gayrimenkulde bütün başarıları elde etmiştim ve ofisim tamamen ticari çalışan bir ofisti. Bizde konut çalışmak yasaktı. 8 yıl sonra ticariyi bu kadar özelleştirip, ticariye bu kadar odaklanıp, tamamen ticari çalışan profesyonelleri bir araya getirmeye başladık. Geç kaldık. Bundan dolayı da yani yaptığım daha doğrusu en büyük hatalardan birisi CBC'yi, ticariyi bu kadar geç hayata geçirmek, bu kadar geç odaklanmayı sağlamaktı. Ama beklediğimizden çok ama çok daha iyi bir ekip birlikteliği, işbirliği, iş bilgisi paylaşımı oldu. CBC Genel Müdürü Kıvanç İsman'ı burada huzurlarınızda gerçekten teşekkür ediyorum Kıvanç abiye.
Hem adanmışlığı için, hem performansı için, hem ilişkileri için, hem herkese yardım etmesi için, hem verdiği ticari eğitimler için, hem de CBC Club'la beraber markanın diğer tüm markaların önüne geçmesine çok büyük katkısı için. Bu arada Commercial'da muazzam sonuçlar alınmaya başlandı. Tüm gayrimenkul franchise sektörünün şu ana kadarki en büyük satışı geçen hafta itibariyle bitti. Asuman Hanım da burada, Asaf Bey İzmir'de olacak. 1 milyar 150 milyon liralık bir satış gerçekleşti. Yani gerçekten hepimiz için artık bunlar olabiliyor, bunlar yapılabiliyor. Biz bunlardan uzak kalmayalım, biz de bunları yapabiliriz dedirtecek muazzam bir satış. Abidin Beyler, Esra Hanım'la beraber bu hafta içerisinde 75 milyon liralık bir satış yaptılar. Onları da tebrik ediyorum. Yine İzmir'de Coldwell Banker Smart Ofisimizden İbrahim Bey bu hafta 80 milyon TL'lik bir satış yaptı. Yani artık 100 milyon, 200 milyon, 400, 500 milyon liralık satışların çok rahat telaffuz edilebildiği bir döneme, zamana ve zemine doğru geliyoruz. Dolayısıyla ticari gayrimenkul çalışmayı düşünen tüm arkadaşları, daha önce katılmadılarsa eğer, yarın bir defaya mahsus davette bulunabiliyorduk, doğru mu? Yarın genel müdürlüğümüzdeki CBC Club toplantısına da ben buradan davet ediyorum. Ticari gayrimenkulden korkmayın. Ticari gayrimenkul zor değil. Brokerlarınızın belki daha emin adımlarla bu işi yapmanızı, kalıcı olmanızı sağlamak için konutla başlayın, ticari zor demelerine de lütfen brokerlarımı kusuruma bakmasın ama pek kanmayın, aldanmayın. Eğer kendinizi güçlü hissediyorsanız, yapabileceğinizi düşünüyorsanız ticari gayrimenkule doğru geçin diye hepinize tavsiyede bulunmak istiyorum. Bölgesel, Coldwell Banker'da bölgesel broker kahvaltılarını başlattık ve şu anda her ay bir brokerımızın daveti üzerine her bölgede bu kahvaltılarımız çok güzel bir şekilde devam ediyor. Ofis direktörleri toplantılarımızı başlattık. Her ay online bir şekilde bu devam ediyor. Ofis asistanlarımız ki bizim için gerçekten çok değerli ve önemli. Ofisin temel taşlarında hem eğitimlerini başlattık hem her ay toplantılarını başlattık. Bu da bilgi alışverişinde ve ofisin dinamik bir hale gelmesinde çok değerli katkıları oldu.
Sevgili Burak Fidaner, benden sonra zaten sahneye çıkacak. 7 yıldır gayrimenkul sektöründe özellikle beden dili, insan yönetimi, insanların duygularını yönetme, insanlara hitabet konusunda, ofislere koçluk, mentorluk konusunda zaten çalışıyordu. Zaten bizim de birçok ofisimizde çok başarılı, çok büyük katkılar veren eğitimler veriyordu. Ve 1 Ocak itibariyle sevgili Burak Hoca, Burak Fidaner tam zamanlı olarak Coldwell Banker Türkiye Eğitim Direktörü olarak aramıza katıldı. Çok büyük faydalarını sağlayacağını, zaten çok çeşitli eğitimlerimiz vardı. Pandemiden dolayı yüz yüze eğitime ara vermiştik. Ama bundan sonra ki gelecek haftada brokerlarımızla, eğitimci brokerlarımızla, eğitimcinin eğitimiyle beraber kendi içimizdeki o 17 eğitimi de bu yıl itibariyle en azından 14'ünü faal bir hale getirmeyi düşünüyoruz. Burak Hoca'dan çok şey bekliyoruz. Beklentilerimizin üzerinde şeyleri bize vereceğinden de ben adım gibi eminim. Burak Fidaner'e hoş geldiniz diyoruz. Sevgili Begüm Batur, pardon, buyurun. Burak Hocam hoş geldiniz. Yine 2021 Temmuz'da bir şey deklare etmiştik. Özellikle yeni başlayan ofislere verdiğimiz eğitimlerden ziyade ofisinde birebir recruiting görüşmesi, bölge çalışması, portföy görüşmesi, alıcıyla pazarlık gibi unsurlarda ofisinde birebir destek verecek insanlarla birlikte yürüyeceğiz demiştik. Sevgili Begüm Hanım, Begüm Batur Hanım, mentor ve eğitmen olarak Burak Hoca ile beraber aramıza katıldı. Begüm Hanım'dan da beklentimiz yüksek ve karşılayacağını düşünüyoruz. Begüm Hanım'a da huzurlarınızda hoş geldiniz diyoruz. Saha yönetimi Selin Hanım ve Remzi Bey. Remzi Bey Ege bölgesinde, Selin Hanım İstanbul Anadolu yakasına devam ediyordu. Sevgili Ebru Fidaner İstanbul Avrupa yakası saha yöneticisi olarak aramıza katıldı. Ebru Hanım'a da hoş geldiniz diyoruz. Ve sizlerden bir ricada bulunmak istiyoruz. Özellikle Ankara İç Anadolu bölgesinde bir saha yöneticisi arayışımız var.
Tanıdığınız, bildiğiniz, yönlendirebileceğiniz kişiler varsa Aynur Hanım'la irtibata geçmesinde çok büyük fayda var. Hızlı bir şekilde orayı da tamamlamak istiyoruz. Şimdi işbirliklerimiz var. Bunlar herkese çok fayda sağlayacak. Bize de değer katan, bizi de güçlü gösteren, sizlere de katkıda bulunan işbirliklerinin içerisine giriyoruz. Her bir Coldwell Banker profesyoneli, vergi levhası olan ve DBS açtırabilecek her Coldwell Banker profesyoneline Total ile işbirliği yaparak Total'den %5 indirimli olarak tüm Türkiye'deki Total istasyonlarından akaryakıt almasını sağlayacağız. Sevgili Faruk Akbal burada olacak. Zaten bir sunumu var. Bundan sonrasında özellikle son dönem yaklaşık 6 ofisimiz zaten yabancıya satış konusunda İran kökenli ofislerimiz var, Irak kökenli ofislerimiz var. Yabancıya satış konusuna yavaş yavaş giriyoruz. Azalan, neredeyse sıfırlanan sıfır proje satışından dolayı, yani kalmadığı için sıfır proje, müşterilerin de talebi gitgide özellikle İran, Pakistan, Afganistan bölgesinden vatandaşlık için Türkiye'de konut alanların talebi gitgide ikinci ele doğru, yani bizim pazarladığımız gayrimenkullere doğru kayıyor. Faruk Bey'den yabancı satıştaki püf noktaları neler, bunları öğreneceğiz. Hatta Nevin diye bir şirketleri var. Kısa dönem, orta dönem kiralama ile ilgili çok ciddi anlamda bir şeyleri var, potansiyelleri var ve bizim kiralık gayrimenkullerimizle onları buluşturabilecek bir işbirliği içerisine gireceğiz. Nevita'nın şu an elinde bulunan projelerden bizim yabancı müşterilerimize satışta da bize %10 artı KDV gibi bir hizmet bedeli verecekler. Dolayısıyla o işbirliğini büyütmek, yabancıya satış konusunda da Coldwell Banker markasını diğer markaların önüne geçirmek gibi bir idealimiz var. 2022'de buna çok daha fazla eğilmiş olacağız. Coldwell Banker ofislerimize ve müşterilerimize özel Quick Sigorta İşbirliği ile kira garantisi sigortası başlatacağız. Detaylarını İnşallah 31 Mart 2 Nisan'daki Cem Blue'da çok daha ayrıntılı bir şekilde vereceğiz. Şu an detaylar belli oldu ama burada çok derinlemesine girmek istemiyorum. Bu da bizlerin özellikle kiralık portföyü alır iken başka markaların önüne geçmemizi sağlayacak çok ciddi bir işbirliği olacak.
Yeni nesil dijital kartvizit sistemine geçiyoruz. Standları var herhalde. Standtan kendilerini ziyaret edebilirsiniz. Bu özellikle kartvizit taşımanıza gerek kalmadan direkt telefondan telefona gösterdiğiniz anda kartvizitinizi müşterilerinize veya tanıştığınız insanlara anında göndermeyi sağlayan tüm hesaplarınızla, sosyal medya hesaplarınız, mail hesaplarınızla çok basit bir uygulama, çok faydalı. Bunu da sizlerin hizmetine sunduk. Matterport'la Digitur'un çok uygun bir fiyata Digitur işbirliği yapıyoruz. Portföylerinizdeki 360 derece çekimlerin hepsinde onu herhalde Halil Bey sonrasında onlar da burada standları var mı? Digitur'u, Matterport'u ziyaret edebilirsiniz. Çok faydalı. Gerçekten portföylerimizi pazarlarken başka markaların önüne geçebileceğimiz çok ciddi bir işbirliği olacak. Şimdi 2021 Aralık ayı itibariyle Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın müzayedesinden 10 gayrimenkul aldık. Eskişehir'de Odunpazarı'nda yaklaşık 40 villa, Marmara Ereğlisi Gümüşyaka'da yaklaşık 40 dubleks daire, Edirne Şükrüpaşa'da yaklaşık 120 dairelik, Bodrum Torba'da yeni otogarın yanında 30 villalık, İzmir Aliağa'da 30 bin metre endüstriyel tesis yapabileceğimiz, İzmir Bayındır'da da 125 bin metrekareye kadar çıkarabileceğimiz kendimize ait arsalarla inşaat işine girme kararı verdik. Premier Yapı markasıyla. Burada amacımız şu: 2 yıl içerisinde kendi arsalarımızı üreteceğimiz konutların şu anki değeri yaklaşık 700-800 milyon TL. Ve 2 yıl içerisinde GYO'ya dönerek önümüzdeki 5 yıllık süreçte bilinen, tanınan, güvenilen, kalitesinden ve insanlara kazandırdıklarından dolayı tercih edilen bir gayrimenkul inşaat markası olmak istiyoruz. Bununla ilgili ben bu yayını ilk yaptığımda bana şöyle dönüşler oldu. Artık inşaat işine gireceksiniz. Dolayısıyla orada çok büyük kazançlar var. O kazançlardan dolayı Coldwell Banker artık sizin için önemsiz bir hale gelebilir mi? Hayır. Çok daha önemli bir hale geliyor. Çünkü artık gayrimenkulün birebir içindeyiz. Karında ve zararındayız. Dolayısıyla ağı büyütüp ağı güçlendirmek o işte bizi çok daha fazla güçlendirecek. Gayrimenkul ve inşaat işinde satış gücünüz, satış hızınız çok iyiyse her işin üstesinden gelebilirsiniz. Dolayısıyla biz oraya portföy sunan, o satış gücünü ve ağı kullanan bir yapıya dönüşüyoruz Master Türk grubu olarak.
Buradan da hani Premier Yapı olarak sizlere inşallah yakın zaman içerisinde satışına başlayacağımız portföyleri sunacak ve sizinle işbirliği içerisinde o grubu, o şirketi de büyütmede sizden katkı ve destek bekleyeceğiz. Era'yı 2019 Ağustos'ta aldık. 2019 Ağustos itibariyle Rahip Brunson krizi başladı. Ve dolayısıyla aldığımızda odaklandığımız tek şey Coldwell Banker'ın büyümesini sağlamak, Coldwell Banker'ın gücünü kaybetmemesini sağlamaktı. Şu ana kadar 4 genel müdür, 4 yönetici değiştirdik. Bunların ikisi işin içinden, ikisi işin dışından gelen insanlardı. Ve maalesef şunu gördük ki bu iş bir liderlik işi, bu işin içinden gelip başarıları tescillenmiş ve plazada yaşayan değil, sokakta kalabilen, yaşayabilen, sokağı bilen, sokağın dilini konuşabilen insanlarla bir marka yürüyor. Dolayısıyla Era'nın yönetimini de Gökhan Taş olarak ben devraldım. Tamamen Master Türk ekibi olarak devam edeceğiz. Era'yı kardeş marka olarak büyüteceğiz ve sizinle iş alternatifi, portföy alternatifi, alıcı ve satıcı alternatifi yaratan bir marka haline getireceğiz. Ve Era'ya bundan sonra çok daha fazla bir şekilde zaman ve emek harcayacağız. Era'yı da üçüncü bir marka olarak, yani Coldwell Banker bir yerde, Remax'in rakibi şu anda ve en güçlü rakibi. Era'yı da üçüncü marka olarak Türkiye'de konumlama gibi bir idealin içerisindeyiz. 31 Mart 2 Nisan tarihleri arasında neden bu zamana sıkıştık onu da söyleyeyim. Nisan'da ilk çeyrek kupasını <laughs> vermemiz lazım. Ama 2 Nisan akşamı Ramazan başlıyor. Yani sahur var. Dolayısıyla o tarihleri ancak sıkıştırdık. Amara Premier Palace'da yine hepinizin katılımıyla muhteşem bir Cem Blue yaşayacağız, yapacağız. Bizim 3 günlük bayramımız da orada gayet keyifle, gayet güzel bir şekilde kutlamış olacağız. 2022 için söylüyorum. Aralık ayı başında inşaat işine girmeyle ilgili planlar yaparken hesapladığımız inşaat maliyeti ile Şubat ayı başındaki maliyet artışı %80. Daha yeni maliyetle yapılmış ve pazara çıkmış konut yok şu anda. Dolayısıyla önümüzdeki dönem yeni konutlardaki şu an halen eski maliyetle yapılmış konutlar neredeyse eski maliyet ve karla satılıyor. Yeni dönemde minimum %60'a yakın gayrimenkulde 2022'de fiyat artışı olacak.
Bu dediğim şey doların 13,5, 14'ten 19'a gelmesiyle alakalı değil. Sadece maliyet artışlarının fiyata yansımasından bahsediyorum. Dolayısıyla portföy almak şu ana kadar olduğundan çok çok daha değerli bir hale gelecek. Ben 15 yıldır, 16 yıldır sektördeyim, 2006'dan beri. 8 yıldır Coldwell Banker markasını yönetiyorum. 8 yıldır biz şunu söyledik. Arkadaş, bölge çalışması yapın. Yeni insanla tanışın. Yeni insan sizin işinizi ve sizi ileriye götürecek. Ama hiçbir dönem bölge çalışması, daha hiç kimseyle tanışmamış kişi bilgisi, portföyü alma şu an olduğu kadar değerli olmadı. Dolayısıyla 2022 bölgesinde olup yeni insanlarla tanışan, yeni insanlarla yeni networkler kuran, portföy alabilen kişilerin yılı olacak. 2022 bunu yapabilen insanların başarıya ulaşabildiği bir yıl olacak. Dolayısıyla sizin birey olarak başarınız, sizin birey olarak çabanız şu ana kadar olduğundan çok çok daha fazla değerli bir zamana doğru gidiyoruz. O yüzden 2022 senin zamanın. 2022 şu ana kadar olmadığımız kadar güçlüyüz. 150 ofis barajını gelecek hafta itibariyle açıyoruz. 2000 danışman barajını geçiyoruz. Aktif 10.000 portföy barajını geçiyoruz. Aktifte ayda 1000 satış barajını geçen yıl geçtik zaten. Ve aktifte 1 milyar dolarlık satış barajını 2021'in Temmuz ayında geçtik zaten. Dolayısıyla şu ana kadar olmadığımız kadar güçlüyüz. Daha önce olmadığı kadar işbirliği içerisinde satışlar yapmaya, büyük işler yapmaya, büyük sonuçlar almaya başladık. Şimdi artık mavi zamanı. Şimdi artık Coldwell Banker zamanı. Özellikle birbirinizin ofislerine gidin. Birbirinizle tanışın. Organizasyonların tamamında olun arkadaşlar. İşbirliği bundan sonra çok çok daha iyi sonuçların getireceği bir zamana, bir zemine gelmiş durumdayız. Hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum.